Arkadaşlar Roblox kapandı.
Zeytin var ya abi, onlarda var. Cam kavanoz var ya, bir tane yeşil bir tane siyah sanırım.
Girilmiyor. Yani şimdi yeni hesap açmayı deneseniz o da olmuyor bakın. Burayı ben geçeceğim. Arkadaşlar geldim. Doğum tarihim gerçek değil arkadaşlar. Ben yani çok doğum tarihinde 10 yaşından küçükse chat'i kapatıyor. Çünkü ben tam 10 yaşındayım, yine kapatır. 18 yaşından küçükse ise çünkü. Şimdi bakın. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani Roblox bunu bilerek de yapmış olamaz. Arkadaşlar benim için size şöyle açıklayayım. Bence şöyle oldu. Şimdi biliyorsunuz Roblox'a bugün bir tane güncelleme geldi değil mi? Bakın. Roblox'a bugün bir tane güncelleme geldi. Ona basarsanız böyle yapıyor abi. Böyle yapıyor. Bana sorarsanız bence şöyle oldu. Roblox'un hacklenmesi falan yok. Şimdi bunların yapımcıların sitelerinde biliyorsunuz zaten her gün güncellemek için bayağı bir yeni şey Roblox'a yenilik yapıyorlar. O yüzden de kendileri Roblox'a girip böyle Roblox'u hileci olarak değil de sunucu oldukları için değiştiriyorlar arkadaşlar. O sırada her şeyi kaydetmek zorunda kalıyorlar. Genelde kaydetme tuşlarının oralarda bir de kapat diye bir tuş var arkadaşlar. O tuşa basarlarsa full yani bu oyunu kapatıyorlar. Büyük ihtimalle öyle oldu. Ama merak etmeyin, bir ay içerisinde geri gelebilir. Ayrıca şimdi yepyeni bir saçmalık çıktı arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi size göstereyim hemen o saçmalığı. Nerede arkadaşlar? Hemen bulabilirsem. Evet arkadaşlar. Nerede? Arkadaşlar bakın
OMG, it's the owner of.
şöyle bir saçmalık çıktı arkadaşlar. Bir oyuna giriyorsunuz. Oyunun adını unuttum şimdi. Böyle size Roblox adında bir adam şey atıyor. Arkadaşlık isteği atıyor. Arkadaşlar bu adam bot değil. Gerçek bir oyuncu. Ama Roblox'un sunucusu da değil yani. Bu adam sahte, hile. Bu adam sabah akşam, hatta gecenin ben bir keresinde girdim oyuna. Bu adam oyunda yok. Yani her zaman oyunda olmuyor. İşine gelince giriyor oyuna. İşine gelmeyince de girmiyor arkadaşlar. Kendim ben de Roblox'un sunucusuyum diye herkesi kandırıyor arkadaşlar. Ve Roblox'un kapatmasında da Roblox bu adamın bir suçu var arkadaşlar. Roblox güncelleme ile beraber bu adamı oyundan kaldırmaya karar verdi. Oyundan kaldırırken adam hackledi o Roblox'u bir yandan da. Yani hackleme durumu da var.
Evet arkadaşlar. Ya bu arada bunların hepsini söyledim de bunları kesin ve net olarak söylemiyorum. Sadece bu adamı kaldırmak istediklerini biliyorum. O adam da hackledi. Çünkü bu bir hacker arkadaşlar. Çünkü hiç kimse ismini Roblox yapamaz arkadaşlar. Bu Roblox kabul etmiyor bunu. Evet arkadaşlar, bunun dışındaki şeyler benim düşüncelerim. Bence böyle. Umarım Roblox düzelir, yani düzelmesini istiyorum. Gerçekten çok üzüldüm çünkü şimdi böyle olmasını. Yani arkadaşlar bakın, hesabı ilk önce böyle bir giriyor, sonra çıkıyor. Normal bir şekilde giriyor bakın. Böyle. Ama çıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu neden oluyor bilmiyorum. Umarım düzelir. O zamana kadar yani arkadaşlar Brawl Stars, Friday Night Funkin' gibi oyunlar oynayabilirsiniz. Ya da yeni oyunlar keşfedip oynayabilirsiniz. Yepyeni bir video çıkartacağım hemen bu videodan sonra. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.